Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Proteus sekiz e, programında dört bitlik bir sayıcı devresi, e, devresi yapacağız. Bunun için kullanacağım entegre yetmiş dört yüz altmış üç entegresi. Bu dört bitlik yukarı aşağı sayıcı. Bunu aldım. Tabi bunun bir çıkışını görmemiz için bize seven segment bir B C D dönüştürücü lazım. B C D display. Bunu da aldım. Şöyle yerleştirdim. Bir nand kapıma ihtiyacım var. Dörtlü bir nand olacak. Çünkü istediğimde ya load yapıp, e, istediğim değeri çıkışa yansıtmalıyım ya da, e, direkt devreyi sıfırlama, sıfırlamalıyım. Bir de not kapılarına ihtiyacım var. İki tane. Bunları da yerleştirdim. En önemlisi bir clock sinyalimiz. Clock aracı lazım. Bunu da böyle clock karşısına koydum. Şimdi öncelikle Proteus sekiz gibi, yani Proteus'un herhangi bir programında çalışıyorsanız bu entegre için yetmiş dört yüz altmış üç entegresi için Proteus'ta herhangi bir, e, hücre bağlamanıza gerek yok. Hücre derken yani güç, atıyorum beş volt, işte, e, beş volt logic bir verirken sıfır volt logic sıfır veriyor biliyorsunuz. Herhangi bir bağlama yapmanıza gerek yok. Sadece clock'la bu entegre çalışabiliyor. Çıkışlarda da gördüğünüz üzere Q üç, Q iki, Q bir, Q sıfır çıkışlarımız var. Q üç en büyük bitimiz, Q sıfır en küçük bitimiz. Bunları da sağa doğru, yani sağdan başlayarak sırasıyla Q sıfır buraya gelecek. B J T'nin en, yani B J T Display'in en sağına en küçük bit gelecek. En soluna da en büyük bit gelecek. Bunları sırayla yerleştiriyorum. R C O biliyorsunuz, e, tüm devre çalıştıktan sonra çıkışı logic bir üreten bir, e, bacağımız. Burada M R yazan bacağımız clear bacağı. Bildiğiniz gibi clock, clock. Bunlar, e, enable'lar tamamen hani güç ile alakalı şeyler. Bunları karmaşık devrelerde yine, e, sizler deneyerek enable'ları pasif ya da aktif olarak kullanabilirsiniz. Bu da ne demektir? Atıyorum bir saat uygulaması yapıyorsunuz. Birinin, e, döneceği vakit, atıyorum mod on yaptınız. dokuz yazdıktan sonra, ki biz beraber bunu yapacağız birazdan, mod on sayıcı. dokuzdan sonra sıfıra dönerken bir sinyal üretiyor. Bu da, e, clear'e gidiyor. Devreyi sıfırlıyor. Yani entegreyi sıfırlıyor aslında. Bu entegreyi sıfırlarken diğer bir entegreye de sinyal gidiyor. Bu da çalışmaya başlıyor. Atıyorum mod altmışla, e, göstermeye çalışacağım inşallah. Vaktim kalırsa hızlı hızlı anlatayım. Mod altmışta atıyorum sıfır sıfır başladık. sıfır dokuz saydıktan sonra soldakini bir arttırması için Sağdan gelen bir sinyal olması lazım ki yani soldaki entegre kendi kafasına göre çalışmasın. Bunu da zamanla e, videonun ilerleyen vakitlerinde göstereceğim inşallah. Şimdi şu an devremiz hazır. Yani böylelikle on altı sayması gerekiyor. Yani bildiğiniz üzere binary'de on altı F eşit. Yani birden başlayıp dokuza kadar gelecek. Sonra A, B, C, D, E, F diye yazıp tekrar sıfırlanması gerekiyor. dokuz saydı. A başladı. B oldu. C, D, E ve F. Ve tekrar sıfırlandı. Az önce fark ettiğiniz üzere e, çıkışımız, yani şey sizin bildiğiniz üzere C O diye geçiyor. C out. C out'umuz bir lojik bir üretti buradayken. Yine tekrar bakalım. B, C, D. Bakın tam R C O kısmı lojik bir üretiyor. Devre sıfırlanıyor. Bunu siz on altıya kadar sayacaksınız. Bunu da clear'a bağlayabilirsiniz ya da başka bir şey yapıyorsanız ki clear'e bağlamanıza da gerek yok. Sonuç olarak kendi zaten direkt resetliyor. Şimdi biz mod on sayıcısı yapacağız öncelikle. Mod on için bize dokuzdan sonra hemen logic sıfır döndürmesi gerekiyor. İsterseniz bunu direkt clear'e bağlayabilirsiniz ki ben öyle yapacağım. En basit olayı o. Başka bir şeylerle uğraşmak istemiyorsanız. Başlamadan önce bin bir yapması gerekiyor. Şimdi biri aldım. Logic bir buradan. Buradan sıfır gelecek. Bunu da şöyle aldım. Ya şöyle yapalım bir saniye. Karışmasın. Şimdi şu ikinci Q ikiden aldım. Buradan bin bir geleceği için ortadaki çıkışlardan sıfır gelecek. O sıfırları ben istemediğim için bunları aldım. Bunu buraya aldım. Şunları da şöyle bağlayalım. Bu arkadaşı da en sondaki, şöyle karışmasın. En sondaki bite bağladığımızda bu devre mod on devresi oldu. Mod on sayıcı devresi. Ya bu ne demektir? dokuza kadar gelecek. dokuzdan sonra sıfırlanacak ve tekrar devam edecek. Aynı bir e, saatin saniyesi gibi. Yani dokuzdan sonra tekrar dönecek. sekiz, dokuz görecek, sıfır görmesi lazım. Aynen sıfır gördü. Ve tekrar böyle böyle saymaya devam edecek. Ve tabii bunun olayı nedir? Şöyledir. Ee, şimdi logic dokuz, yani daha doğrusu logic bin bir ürettiğinde, daha doğrusu ürettikten sonra tam o clock sinyalinin vurduğu anda burada bir sinyal üretiliyor aslında. Ki çıkışa bakarak da bunu anlayabilirsiniz şu değişimlerden. yedi geldi, sekiz geldi, dokuz geldi. Burada bir üretildi, hop sıfırlandı. Ve tekrar devre devam etti. Tabi bu size yavaş geldiyse durdurup şu clock'u hızını atıyorum mesela on hertz yapabilirsiniz. Bu da bayağı hızlı saymasını sağlar.
Sürekli sayıyor. Ama bize bu lazım değil. Önemli olan devreyi tamamen bizim görebilme, görebilmemiz gerekiyor. Şimdi hızlıca e, bu devreyi sağa kaydıracağım. Sol tarafa yeni bir devre çizeceğim. Yani bir nevi mod altmış uygulaması, yani bir saatin dakika uygulaması gibi bir şey yapacağım. Da yapabilirsem inşallah, bakalım. Yine entegremizi aldık, buraya koyduk. seven segment display'imizi aldık. Olay tamamen şu. Buradan ürettiğimiz, burada şunu yukarı taşıyalım. Ki ikisini aynı yerden beslememiz gerekiyor. Biraz daha yukarı alalım. Şimdi buradan aldığım clock sinyalini hemen buraya bağlıyorum. Bağladım. Bunları da hemen yerine bağlıyorum. En küçük en sona, en büyük en başa gelecek. Hemen burada da nand kapımı kullanarak ve not'ları kullanarak altı e, elde etmek için gereken devre elemanlarını yerleştiriyorum. Biraz sağa kaydıralım. altı elde etmek için bunları birbirine bağlayacağım. Bunları da tekrar tabii e, neye bağlayacağım? Şöyle, şöyle bağlayacağım. Yani bunu tekrar sıfırlayacağım. Herhangi bir load, load daha doğrusu kusura bakmayın. Load işlemine gerek yok. Burada e, bildiğiniz üzere e, logic yüz on altı eşit. Yani buradan direkt sıfır gelecek en büyük bitten. O yüzden bunu direkt notluyorum. Buradan bir gelecek. Şuradan da aynı şekilde yüz on olduğu için buradan da bir ve buradan tekrar sıfır geldiği için şuradan geçirelim. Bunları birbirine bağladım. Fakat şu biraz şey oldu. Bunu biraz geri alayım bir tık ki evet bağlanmamış. Şöyle yaptım. Tamam. Şu an için e, aynı anda devrenin sayması lazım. Fakat şöyle, şimdi bu taraf dokuz sayarken bu taraf altıdan sonra sıfırlanması gerekiyor. Yani şöyle olacak. Aynı anda sayacaklar. Burası altıdan sonra dönecek. Burası dokuzdan sonra dönecek. Yani bir nevi bir adımı atmış olduk şu an için. Bakın devam ediyor. altıdan sonra sıfırlandı. Önemli olan şimdi olay şu. Bunun çalışabilmesi için bunun enable pasif ya da aktif olayı var söylemiştim. Buradan gelen dokuz sinyalini, yani dokuz lojik bir üretiyor ya bu sağdaki devrede. Bunun gelen aktif değerini biz buna direkt vereceğiz. Ki burada her aktif üretildiğinde bu çalışsın. Bakalım doğru mu bağladık? İnşallah doğru bağlamışızdır. Yoksa not koymamız gerekiyor. Evet, not koymalıydık. Yanlış olmuş. Şuraya bir not ekleyeceğim.
Bunu da döndürelim hemen. Şu devreyi siliyorum. Şuradan bir not geliyor. Enable'ına bağladım. Bakalım olmuş mu? Aynen. Şu an için çalışıyor. Burası sıfır. Burası ne zaman dokuzdan dönerken buraya bir sinyal gidecek ve bir yani bir, bir hertz aralığında soldaki devre çalışmış olacak ve hemen e, akabinde de kapanacak. Bakın burası sıfır oldu, bir oldu ve burası kapandı. Burası şu an çalışmıyor. Güç var fakat çalışmıyor çünkü e, aktifini engelliyoruz biz şu an. Pasif moda düşürüyoruz yani çalışamıyor o yüzden. Clock zaten vurmaya devam ediyor görüyorsunuz ama hiçbir önemi yok. Önemli olan pasif aktif olayıdır. Bakın bu tekrar yirmiye döndü. Bunu biraz hızlandıralım. Sıfırlayıp. Şöyle beş hertz olsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir yaptı. Şimdi üç yaptı, dört yaptı. Tam altmış olurken sıfırlanacak tekrar. Yani elli dokuz, altmış oldu bitti. Tekrar sıfırlandı. Yani bir bildiğiniz bir saatin dakika kısmını biz burada e, yapmış olduk. Kullandığım devre devre entegresi yetmiş dört yüz altmış üç. Bunun gibi bir sürü e, devre entegresi var. Yani şöyle yazayım. Yani birçok devre entegresi bulabilirsiniz. Yani bunlar da benzer şekilde çalışır. Evet, dediğim gibi olay tamamen hani birinin aktif iken birinin pasif duruma düşmesi. Clock zaten hep her seferinde aynı şekilde devam ediyor. Fakat sizin hani devreyi nasıl ve e, ne amaçla kurduğunuz da önemli. Atıyorum ben burada mod altmış yaptım. Bir önceki uygulamada mod on yapmıştım gördüğünüz üzere. İlk devreyi açtığımızda da hatırlarsınız ki on altı e, saydırmıştık. Yani birden dokuza, oradan devam edip A'dan F'e kadar saymıştı. Yani bu tamamen ne amaçla ve nasıl e, kullandığınıza bağlı. Yine videonun altına ekstra merak ettiğiniz bir entegre vesaire olursa onların da e, araştırmasını yapıp videosunu çekebilirim. Yani elimden geldiğince, vakit buldukça. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.